Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh çok fazla acıkmış. Açlıktan evin dışına çıkıyor kıymetli kardeşlerim. Karnına taş bağlamış. O arada Hazreti Ebu Bekir'in de çıktığını görünce ona bir ayeti kerime soruyor. Aslında bu ayeti kerimeyi sormasının asıl nedeni, ey Ebu Bekir, benim aç olduğumu sen hissediyor musun? Hiç halim takatım yok. Hazreti Ebu Bekir sorulan soruya cevap veriyor. Başka bir şey söylemiyor. Niye? Çünkü Hazreti Ebu Bekir'in o an yanında mal yok. Az sonra Hazreti Ömer dışarıya çıkıyor. Hazreti Ömer'i görünce yine Hazreti Ebu Hureyre Hazretleri ona soru soruyor. O da cevap veriyor. İkisi de yardımcı olamıyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendim Hazreti Ebu Hureyre'yi çağırıyor. Eve gittiğinde bakıyor ki evde bir süt var. Çok seviniyor. Şimdi o sütten içeceğim diyerek. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Hureyre Hazretlerine hele git Suffe halkını çağır. 400'e yakın sahabe var orada. Çağır. Onların hepsi geliyor. Bütün hepsine baştan sona kadar, yani başından sonuna kadar ne kadar sahabe bulunuyorsa onların hepsine teker teker süt veriyor. Hazreti Ebu Hureyre belki bana kalmaz diye korkuyor ama hepsi baştan sona kadar sütü içiyorlar. Bunun üzerine kıymetli kardeşlerim, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh sütü alıyor, içiyor. Peygamber Efendimiz biraz daha iç, biraz daha içiyor, biraz daha iç, biraz daha içiyor. Kıymetli kardeşlerim. Ve İsar meselesi, yani buradaki en önemli mümin kardeşini kendi nefsine tercih etmek meselesi, bununla alakalı ve yu'thirûne alâ enfusihim velev kâne bihim hasâsa. Kendisi muhtaç olsa bile başkasını efendim yani kendi nefsine tercih etmek ne kadar önemlidir.